Damla, hadi buradan kay kızım. Hadi buradan kayalım gel. Evet. <clears throat> Damla hadi dikkatlice kay kızım. Damla oradan inme, düşersin. Düşebilirsin ama dikkat et bir tane. Dikkat et. Ne yapayım? Gideyim mi? Nereye gideyim kızım? Sandalyeye mi gideyim? Damla sandalyeye mi gideyim? Kim?
Abla.
Abla nerede? Nereye gitti kızım?
Oyu.
Sen gördün mü ablayı? Gördün mü abla nereye gitti? Abla nerede kızım? Nerede abla?
Parça.
Anlamadım.
Burada ablaya.
Abla oraya mı gitti? Hadi biz de gidelim. Gidelim mi? Haydi de çıkacak bak şimdi. Herkes yatmaya gidecek. Dikkat et. Ayağına dikkat et ama. Dikkat et babacığım.
B, B, B.
Hayır.